Barcelona'dayız ve yanımızda bu sefer Mazda'nın merakla beklenen roadster modeli M X beş var. M X beşin yeni modeli uzun zamandır bekleniyordu ve, e, dünya lansmanı Barcelona'da yapılıyor şu anda ve bunu kullanan ilk gazetecilerden biri olmak benim için büyük bir şans. Bu M X beşin üçüncü jenerasyonu ve bu otomobilde de sanki yirmi beş sene önceki ilk jenerasyon gibi çok bir farklılık yok. Yani ilk jenerasyonun genlerine tamamen bağlı kalınarak yapılmış bu otomobil günümüzün şartlarına göre oldukça farklı bir otomobil. Yeni otomobiller, özellikle spor otomobiller ve roadsterlar turbo ve düşük hacimli motorlarla oldukça fazla güçler üretiyorlar. Mazda ise bunun kolay olduğunu düşündüğü için daha zoru tercih etmiş ve otomobili güçlendirmekten çok hafiflettirmek üzerine daha çok çalışmış. Bu yüzden şasisini baştan aşağı yeniden yapmış. Boyutlar dediğimiz gibi ilk otomobile çok benziyor. Hatta ikinci jenerasyondan biraz daha kısa bile. Aks aralığı yirmi beş milimetre, yani iki buçuk santim daha kısa. Silüetten de bakarsanız zaten ön kaput biraz daha uzamış. dört santim kadar daha aşağı inmiş kaput ve, e, ön A sütunları, yani ön cam yedi santim kadar daha geri gitmiş. Böylece sürücünün oturma pozisyonu da biraz daha geriye gitmiş oluyor. Yani otomobil mümkün olduğunca ağırlık dağılımı tam ortada toplamaya çalışmışlar. Ön yüzde elli, arka yüzde elli olmak üzere. Bu otomobilin ilk fotoğraflarını ve çizimlerini gördüğümüz zaman açıkçası çok fazla etkilenmemiştik. Belki de beklentimiz çok yüksekti ama canlı halde otomobilin fotoğraflarından çok daha güzel olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani bu otomobil fotojenik değil, bunu bilin. Oldukça kısık olan farlar aslında biraz tasarımın da getirdiği bir zorunluluktan ötürü. Çünkü otomobilin yapısından dolayı kaputun orta tarafı biraz daha küçük, çamurluklar biraz daha yukarıda konumlandırılmış. Zaten bunu kullanırken çok rahat görebiliyorsunuz. Otomobilin köşeleri, çamurluklar şu şekilde gidiyor gibi gözüküyor gövde rengi olarak. Bu yüzden de, e, farlar biraz daha sıkıştırılmış gibi gözüküyor. Ama farların göstermesine hiçbir sıkıntı yok. Çünkü otomobil farları tamamen L E D. Ayrıca otomobilin tamponunda gündüz farları da var, L E D olarak çizgi halinde gözüküyor. Mazda bu otomobilinde birçok modelinde kullandığı, en sonunda Mazda üçte ve C X üçte de kullandığı bir buçuk litrelik benzinli motorunu kullanıyor. Bu otomobil yedi bin devirde tam yüz otuz bir beygir güç üretiyor ki yedi bin devir, e, bir güç bandı için oldukça yüksek gibi gözüküyor. Otomobil yedi bin beş yüz devire kadar çevirebiliyor. Yani oldukça devir seven bir makina. Ama tork değeri ise yüz elli Newton metrede kalmış. yüz elli Newton metrede günümüz şartlarında özellikle turbo motorlara baktığınız zaman çok düşük bir değer olarak kalıyor. Bu yüzden alt devirlerde otomobil çok canlı değil. Sürekli üst devirler istiyor. Diğer motor seçeneği ise iki litrelik versiyon. Bu yüz altmış beygir gücünde. Bunun ise tork değeri iki yüz Newton metre. Evet, bir buçuk litre kadar devri seviyor gibi gözükmese de bu otomobilin maksimum gücünü verdiği devir altı bin devir. Mazda M X beşlerin hepsi manuel olarak geliyor. Otomatik şanzıman seçeneği ne yazık ki yok. Sadece manuel alabiliyorsunuz ve arkadan itişi tabii ki. Otomobilin standardında kilitli diferansiyel yok. Bunu ekstra donanım olarak alabiliyorsunuz. Ayrıca bu donanım paketinde Bilstein amortisörler de var. Çünkü M X beş normal kullanıma göre çok aşırı sert bir otomobil değil. Bilstein'lerle daha sert ve daha sportif oluyor. Otomobilde ne yazık ki hard top yok. Sadece soft top ve bu soft top'ın en büyük özelliği Eskisi gibi tek kişi arkadan bir kol yardımıyla kolaylıkla bunu açıp kapabilmek. Mesela şu anda gidiyorum. Hop, bu kolu kaldırıyorum. Bunu böyle kapıyorum. Bakın artık otomobilimiz kapalı. Bir kabriyo değil. Tekrar açıyorum. Ve bu şekilde kapadığım gibi devam edebiliyorum. Yine M X beşte bir sürü basit öğe var. Yani içeride çok fazla bir düğme yok. Buradaki butonlar, e, oldukça az seviyede. Sadece işte iklimlendirme butonları var. Koltuk ısıtmalarımız var. Yine U S B'ler, S D kartlar hepsi düşünmüş. Hatta U S B iki tane ayrı ayrı U S B portu var. Ama otomobilde çok saklama gözü yok. Burada torpido bile yok açık söylemek gerekirse. E, bir ortada ufak bir gözümüz var. Burada bir cep telefonumuzu koyabiliyoruz. Buraya ufak tefek bir şeyler koyuyoruz. Bir de şurada minik bir derin bagajımız var. Arka bagaja da bakınca hacim yüz yirmi litre gibi bir hacmi var. Bu biraz komik geliyor ama normal uçaklardan bildiğimiz kabin içi bavul sayısı, yani iki tane kabin içi bavul bu otomobilin bagajına sığabiliyor. Yetkililerin söyledikleri bu. Bu yüzden tabii biliyorsunuz bu otomobilin karakterlerinden biri de arkadan itişli olduğu için, hafif olduğu için drift yapabilmek. Bu otomobili drift yapabilmek için çok üst devirlerde sürekli kalmanız gerekiyor. Biraz bu Honda'nın makinelerine benziyor, S iki bine benziyor. Üst devirlerde kalıp sürekli motor üzerinde yaşamanız lazım ki kaya kaya gidebilirsiniz. Bu iş biraz zor. Özellikle İspanya'nın bu zamk gibi tutan acayip asfaltlarında, pist gibi asfaltlarında biz pek kaydıramadık açık söylemek gerekirse. Ama İstanbul'un o güzel asfaltında <laughs> gayet güzel kayarsınız. bir buçuk litre size yeteceğini tahmin edebiliyorum. iki litreyi de kullandık. iki litrede de yüz altmış beygirlik bir makine var. Bunun torku iki yüz Newton metre. Bunda alt devirler gerçekten var. Yani iki bin devirlerle falan gittiğiniz zaman bile, e, gaza bastığınız an otomobil alıp götürmeye başlayabiliyor. Ama dediğimiz gibi bir buçuk biraz zayıf kalıyor. bir buçuk litre aslında zayıf kalıyor diyoruz ama o kadar da kalmıyor. Yani dediğimiz gibi üst devirlerde kullanırsanız otomobil aslında bayağı performanslı. Hatta altı bin devir civarında, e, otomobilin sübap ayarlama sisteminin çalışmasıyla, yani Honda'nın VTEC'i gibi tekrar bir yeni bir hayat başlıyor gibi otomobilde oluyor ve altı bin üzerinde gerçekten inanılmaz canlı bir motor performansı, motor hissi hissediyorsunuz. M X beşin direksiyon kutusu inanılmaz. Yani çektiğiniz yere anında geliyor. Go-kart gibi bir hissi var. Elektrikli bir sistemde bu kadar his açıkçası çok beklemiyordum. Beni bayağı şaşırttı. Kullanım alışkanlığı istiyor. Yani kullana kullana otomobilin tepkileri çünkü normal otomobilden biraz daha çok daha erken geliyor. Yani diğer otomobillerden çünkü alıştığımız üzere o ağırlığı siz kontrol etmeye çalışıyorsunuz otomobilin ataleti. Bunda ağırlık da olmadığı için, hafif olduğu için çektiğiniz yere tak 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 geliyor. Bu yüzden de aslında biraz da arkadan kaydırmak biraz daha zor gibi gözüküyor bu otomobili.
Otomobilin rigidliğine gelirsek, biliyorsunuz kabrio otomobillerde, üstü açık otomobillerde şasi biraz daha burkulur, gövde burkulur. Önü arkası farklı oynuyor gibi olur. Özellikle çukurlarda ve bozuk yollarda. Bu otomobilde öyle bir şey yok. Çünkü bu otomobil ilk zaten doğarken, e, roadster olarak doğduğu için bunda hiç öyle bir sıkıntı yok. Gayet tıkır tıkır, e, rigid. Otomobilin ortasında, e, bir tane ekran bulunuyor. Bu ekran dokunmatik olarak değil ama buradan kontrol edilebiliyor. Navigasyon da bunun içinde var. Hatta navigasyondan gitmemiz gereken yeri tekrar girelim. M X beşte herhangi bir sürüş modu falan bulunmuyor. Yani burada herhangi bir sport butonu, eco butonu falan yok. Tamamen saf bir sürüş hedeflenmiş. Sadece E S P var tabii ki. E S P ve Traction Control. Onu da şu yan taraftaki düğmeden bastığınız zaman tamamen devreden çıkıyor. Ve otomobilde, e, sizle otomobil arasında hiçbir engel kalmamış oluyor. Direkt komünikasyon başlıyor. Otomobil tabii ki zevk otomobili olduğu için, e, müziğe de önem verilmiş, ses sistemine de önem verilmiş. Tabii bir de otomobilde ses de olduğu için, kabrio olduğundan dolayı müzik sistemi çok önemli. Bu yüzden Bose buna, e, koltukların içine hoparlörler entegre etmiş. Buralardan ses alabiliyorsunuz, yanlardan alabiliyorsunuz. Zaten gayet güzel bir müzik sistemi var. M X beş acayip keyifli bir otomobil. Kullanımı çok keyifli bir otomobil. Özellikle üzeri açıkken sadece biraz sığmak sorun olabilir. İçeriye sığmak. Ama zaten M X, eski M X beşler de aynıydı hacim konusunda, iç hacim konusunda. E, buna alışıksanız bu otomobil de zaten hemen hemen aynı ötekilerle. Sonuç olarak M X beş kullanımı gayet zevkli bir otomobil. Özellikle de üzeri açıkken. Fakat biraz sığma sorunları olabilir. Fakat eski M X beşi kullanmış olanlar zaten buna alışık olmalılar. Diz mesafeleri, baş mesafeleri hemen hemen aynı eskisiyle. Ee, bu otomobildeki, bu otomobildeki en büyük sıkıntı daha fiyatının belli olmaması. Nisan'da Türkiye'ye gelip ve Euro'nun da artmış olması ve değişken olması bunu biraz daha zorlaştırıyor. Bunu bekleyip göreceğiz.